Dayanıyor. Daha fazla bilgi edineceğiz. Kocatepe Üniversitesi Coğrafya Bölüm Başkanı ve Jeomorfologlar Derneği Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ali Özdemir bizimle birlikte. Mehmet Ali Bey merhaba. Ee, çok geçmiş olsun diyoruz. Bilgiye tabii ki muhtacız bu konuda. Size sorularımı yönlendirmek istiyorum ama ilk etapta mesajınızı dinlemek isteriz. İlk olarak ne paylaşmak istersiniz?
Öncelikle e, Türk milletinin başı sağ olsun, e, hepimize geçmiş olsun. Deprem bölgesinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. E, çok büyük bir afet, e, zorlu kış şartlarında çok geniş bir coğrafyada meydana geldi. E, deprem bölgesinde görev alan, e, gece gece e, birkaç saat uykuyla yetinip çok zor şartlarda görev yapan, hem yurt içinden hem yurt dışından gelen e, tüm görevlilere, e, aynı zamanda gönüllülere, gönüllü olarak gidenlere, e, bu arada e, bu bölgeye lojistik destek sağlayan herkese e, minnet, minnettar olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bunlar e, zor günler. E, bu zor günlerde e, Türk milletinin, e, dünyanın e, dayanışma içerisinde olması e, mutluluk verici bir olay. E, deprem bölgesinden de e, aradan yüz saat gibi bir süre geçmiş olmasına rağmen e, mucizevi kurtuluş kur, e, kurtuluş haberleri gelmeye devam ediyor. E, kurtarma ekipleri e, her bir noktada e, bize e, kurtulan, e, kurtarılan insanları e, gösteriyor. E, bu mucizevi haberlerin, bu e, kurtuluş haberlerinin gelmesini, artmasını diliyoruz. Ama e, zamana karşı bir yarış söz konusu. Çünkü e, deprem bölgelerinde, afet bölgelerinde zamana karşı yarış e, esastır. E, ilerle, zaman ilerledikçe e, sorunlar e, zor, artar ve aynı zamanda kurtarma olayları güçleşir e, ve kayıplar artmaya başlar. E, İnşallah e, bu bölgede e, bundan daha fazla bir e, kayıp yaşamayız. E, çok geniş bir e, coğrafyada meydana geldiği için e, Türk aynı zamanda dünya tarihinin e, sayılı afetlerinden birini yaşıyoruz. Milletimizin başı sağ olsun.
Efendim hepimizin başı sağ olsun. Peki e, burada depremi anlayabilmek adına lütfen e, bize aktarın. Şimdi hangi fayın kırıldığını tam olarak anlayabiliyor muyuz? E, yani bölgeyi anlayabilmek adına Adana ve Osmaniye ile ilgili endişeler var. Bundan sonraki depreme de yurt dışından mesela profesörlerin de az önce açıklamalarını ekrana getirdik. Bundan sonrakilere dikkat edilmesi e, çağrıları da geliyor. E, lütfen o bölgeyi bize anlatabilir misiniz? Üzerinden tabii beşinci gündeyiz. beş gün geçti. E, yeni bilgiler elde edinebildiniz mi? Yeni bilgiler var mı oradaki e, özellikle deprem haritası ile ilgili?
E, deprem öncelikle e, deprem afet alanı ile ilgili giriş yaparak başlamak istiyorum. E, bu alan e, Hatay'dan, İskenderun'dan, e, diğer taraftan da Adana'dan e, Karlıova'ya doğru giden aktif bir e, fay hattı burada mevcut. Doğu Anadolu fay hattı ya da fay zonu adı verilen bu kuşakta e, geçmişte büyük depremler meydana geldi. Özellikle bunlardan Hatay, e, Bingöl ve Karlova çevresinde çok büyük depremler geçmiş kayıtlarda mevcut. Esasen bu hat e, dünyada da bilinen bir hat, yani aktif bir deprem hattı, bir fay hattı ve bu zon üzerinde e, kırılmalar oldukça, e, tektonik deformasyonlar arttıkça dep-, e, depremler meydana geliyor. Geçmişte meydana geldi, gelecekte de olması muhtemeldir. Şimdi e, bu konunun e, biraz da Türkiye deprem haritası ölçeğinde e, değerlendirilmesini e, değerlendirilmesi daha sağlıklı olacaktır. E, Türkiye deprem e, risk haritasında e, bölgede e, kırmızı, koyu kırmızı renkle gösterilen tüm alanlar e, bir risk taşımaktadır. Dolayısıyla depremin e, bundan sonra nerede olacağından olacağı sorusunun cevabı riskli kırmızı alanlarda böyle bir e, tehlike her zaman için beklenir. Burada önemli olan e, bir diğer husus da şu. E, mesela buradaki deprem, e, birinci deprem Pazarcık'ta yedi nokta yedi büyüklüğünde ve sabahın erken saatlerinde gerçekleşti. Ve ara, aradan dokuz saat sonra hemen hemen aynı bölgede yüz kilometre kuzeyde bir diğer e, Doğu Anadolu fay hattıyla ilgili bir e, diğer segment üzerinde yine çok büyük bir deprem, yedi nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Esasen dünyada e, pek alışılagelen bir deprem hadisesi değil, sıradan bir olay değil. Çünkü büyük bir deprem meydana geldikten sonra e, beklenti daha düşük e, ölçekçe, ölçekte, büyüklükte artçı sarsıntıların meydana gelmesidir. Örneğin burada yedi nokta yediden sonra yedi büyüklüğünde, altı büyüklüğünde artçı sarsıntı beklenirken e, hemen yakında yüz kilometre kuzeyde e, Elbistan merkezli yedi nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu dünyanın alışılageldik formatına uyan bir durum değil. Yani sıra dışı bir olay. E, burada herhangi bir uzmana bize sorduğunuz zaman biz derdik ki yediden daha küçük büyüklükte artçı sarsıntılar gerçekleşebilir. Riskli e, özellikle binalara girmeyin şeklinde uyarı yapardık. Ancak burada e, hemen e, dokuz saat sonra yakın bir bölgede çok büyük bir deprem daha meydana geldi. Körfez depreminin ya, e, yedi nokta dört büyüklüğünde olduğunu hatırlarsak, e, burada ikinci depremin de yedi nokta altı büyüklüğünde olması e, yani sıradan bir olay değildir. E, dünya deprem tarihine yakın bölgede aynı gün içerisinde gerçekleşen çok büyük bir deprem olarak kayıtlara geçecektir. Nitekim e, bu sahada e, yaklaşık on bir on iki milyon nüfus e, bu depremden etkilendi ve e, bu nüfus, etkilenen nüfus, bir Yunanistan'ı düşünürseniz, Belçika'yı düşünün, Macaristan'ı düşünün. Bu ülkelerin toplam nüfusu kadar nüfus etkilenmiş durumdadır. Bu nedenle e, deprem çok büyük bir alanda meydana geldi ve e, bundan sonra şurası burasında, e, şurasında olacaktır, burasında olacaktırdan ziyade bizim Türkiye deprem afet haritasında gösterilen bölgelerde bizim altyapımızı, deprem planlamamızı, özellikle afet yönetimimizi gözden geçirmemiz gerekiyor. E, burada e, yapı e, konusunda, özellikle konutların depreme dayanıklı yapılması konusunda bazı zaaflarımız, eksikliklerimiz olduğu çok açık olarak görüldü. E, biz deprem nerede olacaktır sorusuna odaklanmak yerine e, bir deprem sırasında yedi nokta altı gibi, yedi nokta gibi, altı gibi veya dokuz büyüklüğünde bir deprem gibi e, veya dokuza yaklaşan bir deprem gibi bir deprem olduğu zaman öncelik sırasına göre e, altyapımızı nasıl planlayacağız ve e, riskli alanlarda neler yapacağız, buna odaklanmamız gerekir. Yoksa şu şehirde olacak, bu şehirde olacak. Zaten bunlar e, uzmanlar tarafından bilinen bir durum. E, bu nedenle örneğin e, Mersin'de, İstanbul'da, e, İzmir'de bazı stratejik tesislerimiz var. Bunların e, gözden geçirilmesi gerekiyor. Yine konut sahalarında e, denetim olmasına rağmen, deprem afet yönetmeliği olmasına rağmen e, bu kontrolden geçmiş, onay almış yapıların yıkıldığını görüyoruz. E, bunları gözden geçirerek bir e, planlama içerisinde olmak şart. Bu büyüklükte bir deprem e, dünyanın neresinde olursa olsun e, bu denli bir yıkıma neden olur. Çünkü e, geçmişte mesela Fukushima örneği var. Orada dokuz büyüklüğünde bir depremde nükleer santral e, zarar gördü ve orada da can kayıpları çok büyük oldu. on sekiz bin civarında orada da can kaybı var.
E, bu, neden, e, bu durumu dikkate alarak özellikle bizim deprem afet bilincini, e, yaşadığımız coğrafyanın diğer afetlerine hazırlıklı olmayı e, ciddiye alıp buna göre hazırlık yapmamız gerekiyor. Bunu e, temel eğitimden başlayarak e, ileri yaş kademesine kadar e, yaparak e, afetlere karşı bir bilinç kazanmamız şarttır. Yine e, bu depremde görülen bir diğer konu da şu önemli çıkarabileceğimiz sonuç. E, depremde doğal olarak ilk önce müdahale e, büyük merkezlere yapılıyor. E, diğer merkezlere e, sonradan yardım ve müdahale gerçekleşiyor. E, kırsal alanlarda ne olduğunu e, tam olarak ortaya koyamıyoruz. Belki şu anda e, kırsal bölgelerde de e, yardıma yardıma ihtiyaç duyan insanlar var ve bu bölgelere de bizim yardım ulaşmamız, oralardaki durum hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Afet planlamasında kırsal alanlarla e, kentsel alanları e, ayrı bir koordinasyona tabi tutmakta fayda var. E, çünkü bu büyüklükteki bir e, deprem
Evet.